Bir tombala oyununun başlangıcında Nisa'nın elindeki kart aşağıda verilmiştir. Oyunda Nisa'nın kartında bulunan numaralar çekildiğinde Nisa pembe renkli pulu bu numaraların bulunduğu yerlere koy-, koymaktadır. Yani mesela çekildi bir top ve on üç geldi diyelim. on üçün üzerine bu pembe renkli pulu koyuyor. Oyunun bir anında Nisa'nın pul koyduğu numaraların çarpımı on faktöriyeldir. Buna göre Nisa kartın üzerine en az kaç tane? Yani ben en az sayıda sayı kullanarak on faktöriyeli elde edeceğim. Bir kere on faktöriyelde yedi var, o halde kesinlikle on dördü kullanayım. yediyi de kullanabilirim ama on dörtte zaten iki de olduğu için biz on dördü kullanalım. on dördü yazdım. Tabii büyük sayılar kullanalım ki içinde çarpan olan on beşi kullanalım. Bir de on altıyı kullanalım. Tabii on faktöriyel için ona ihtiyacım var. Şunu kullanalım. Şu an bir on yazdık. Ne kullandık? on dört, on beş, on altı. Şimdi onu yazdık. Şuralara sayıları yerleştireceğiz birazdan. Şunu sekiz çarpı iki dedim. sekizi şuraya koydum. Buna yedi çarpı iki dedim. yediyi buraya yerleştirdim. on beşe üç çarpı beş dedik. iki kere üçten altıyı buraya yazdım. beşi de buraya kullandım. Şu an benim bir dokuzu elde etmem gerekiyor. Bir dört ve üçe ihtiyacım var. Ee, altıyı kullanabilirim. Bakalım dokuz için direkt dokuzu kullanalım arkadaşlar. dokuzu şuraya yazdık. dokuzu da kullandık. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş ne kaldı? dört ve üç. Yani bunun çarpımı. Tabii ki bir de e, iki lazım. dört, üç, iki. ikiyi zaten buradan elde edebilirim. dört, üçü de on iki kullanarak elde edebilirim. O halde ben on ikiyi de kullanırsam kaç tane kart kullanmış oldum? on altıyı kullandık. onu kullandık. on dördü, on beşi kullandık. dokuzu kullandık. Bir de on iki. Yani toplamda altı kartla on faktöriyeli de elde edebiliyorum. Cevap A şıkkı.